Lezzeti tartışılmaz, sohbetinize tadına doyulmaz efendim. Bugün Dünya Türk Kahvesi Günü.
Neli kahve seviyorsunuz?
Sade.
Her gün mutlaka sabah double shot iki tane Türk kahvesi içiyorum.
Normal sade. Yanına lokum olsa yeter.
Sade Türk kahvesini çok seviyorum.
Acısının bile kırk yıl hatrı var. Varın gerisini siz düşünün. Ünü dünyaya yayılan Türk kahvesinin günü bugün.
Evet, Dünya Türk Kahvesi günü çok iyi biliyorum.
Aslında kahvenin her türlüsünü severim de Türk kahvesinin değeri farklı tabii ki.
Buram buram kokusuyla, tadıyla çok seviliyor kahve. Hoş sohbetlere, yorgunluğu atmaya da birebir. Bugün Dünya Türk Kahvesi Günü.
Kahvenin tadı, kokusu buram buram.
Kahve benim vazgeçilmezim.
Eminönü'ne yolu düşen herkes kokuya doğru gider ve yüz gram da olsa Türk kahvesini alır. Dünya Türk Kahvesi gününde ilgi yoğundu.
Kahve almaya nereden geldiniz?
Bodrum'dan geliyoruz.
Kahve mi aldınız?
Eşim aldı.
Ben aldım. yetmiş iki gramlık kahve aldım.
yüz elli.
Çok mu seviyorsunuz kahveyi?
Evet.
Son dönemde gelen zamlar kahveyi biraz daha acı yaptı. Tiryakileri gramajı azaltmak zorunda kaldı.
Bütün kahve çekirdeklerinde zam var. Fiyatları çok fazla arttı. yüzde yüz yirmi kadar bir artış oldu. Bu ay içinde üç defa zam yedi diyebiliriz yani.
İşte Brezilya'da yaşanılan don olaylarından dolayı kahve fiyatları da etkilendi.
yüz gramı altı liradan şu anda on beş liraya çıktı.
Kaç ay içinde oldu peki?
Yaklaşık bir ay içinde falan.
Kilo fiyatı ne kadar?
yüz kırk lira yüz elli lira arası değişiyor.
Ama fiyatına takılmayıp alışkanlıklarından vazgeçmeyenler de var.
Günde iki defa üç defa içiyoruz.
Ben genelde damla sakızlı ya da sade Türk kahvesi seviyorum.
Dünya Türk Kahvesi gününde ustasına püf noktalarını sorduk.
Bir ölçek Türk kahvesini alıyoruz. Yaklaşık takriben bu yedi grama tekabül ediyor. Kullanmış olacağımız fincana soğuk suyumuzu koyuyoruz. Özellikle soğuk su olması çok önemli. Ateşe koymadan önce suyla şöyle bir kahve özleşsin diye bir karıştırıyoruz.
kırk yıl hatırı olan Türk kahvesinin hazırlanması da çok önemli tabii ki de. En iyi lezzeti alabilmek için kumda yavaş yavaş pişirmek gerekiyor.
Burada cezvenin her tarafına ısı eşit miktarda yayıldığı için kahve daha güzel pişiyor.
Peki şimdi karıştırmak gerekiyor mu?
Yok, kesinlikle kahveyi karıştırmıyoruz. Köpük kendiliğinden yukarıya doğru çıkmaya başladığı zaman, kahveyi karıştırdığımız zaman köpüğünü falan kaybediyor. Gördüğünüz gibi karıştırmadığımız için köpüğü, kıvamı tamamen gayet güzel bir şekilde çıktı.
Ustasının elinden kumda hazırlanmış Türk kahvesini içiyoruz. Muhteşem.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Parası ne kadar artsa da önemini kaybetmiyor.
Yani pahalansa bile zevkimden vazgeçmem.
Kahve içenlerimiz hatırlarımız bol olsun.